Evet, görüntüler gerçekten çok güzeldi değerli izliyor, izleyenler, yüzler gülüyor. Dileriz ki hep böyle devam etsin. Şimdi gazetelerle devam edeceğiz. İlk baskıya e, iki tane ana sayfamız olacak. Ardından milli takımla yine devam edeceğiz. Fanatik gazetesi ilk olarak ekranlarınıza gelecek değerli izleyenler. Daha ilk günden Euro iki bin yirmi dördü salladık şeklinde bir altta ana başlık var. Ama hemen üzerinde de kulüplerden gelişmeleri Fanatik gazetesi yansıtmış sayfaya. Galatasaray batsı e, kapıyor, Forvet'e Origi, stopere Laporte, Casemiro ve Lindelof Manchester'dan iki yıldız birden denilmiş takımlarla gelişmeler olarak. Şimdi hemen şöyle bir hızlıca bakalım neler yazıyor. Sarı Kırmızılar ezeli rakibi Fenerbahçe'ye transferde ilk şoku yaşatmaya hazırlanıyor. Cimbom Sarı Lacivertlilerle sözleşmesi sona eren Batshuayi ile her konuda anlaşma sağladı. Galatasaray Belçikalı golcünün transferini kısa sürede bitirmeye hazırlanıyor denilmiş. Beşiktaş'ta savunmayı güçlendirmek için El Nasır'ın yıldızı Laporte'yi gözüne kestirdi. Forvet'teki son aday ise Milan'ın Belçikalı yıldızı Origi oldu denilmiş. Fırtınada gündem Oğuz Aydın. Bordo Maviller Ajax ve Galatasaray'ın da çok istediği milli yıldız için Alanyaspor'a dört milyon euro ve e, sonrasındaki satıştan pay teklif etti. Takasta olabilir denilmiş. Ve sportif direktör Branko Fenerbahçe'ye Lindelöf için görüşmelere başladı. Manchester United'dan bir yıldızı daha gözüne kestirdi. İngiliz ekibinin kadroda düşünmediği Casemiro'nun maliyeti araştırması başladı. Hedef Fred Casemiro'lu Brezilya orta sahası kurmak denilmiş. Şimdi kulüplerle ilgili olarak zaten ilerleyen dakikalarda biz de kulüplerdeki gelişmeleri ele alacağız. Yine gazetelerde de inceleyeceğiz. Hemen şimdi milli takımla devam edeceğiz. Daha ilk günden Euro iki bin yirmi dördü salladık. Avrupa'da gündem bizim çocuklar denilmiş haberlerimizde e, biz de paylaşmıştık sizlerle. Bütün medya, dış basın, millileri ve özellikle de Arda'yı konuşuyor. Attığı mükemmel golü konuşuyor, yazıyor. Ay Yıldızlıların Gürcistan'ı üç bir yendiği maç Avrupa'da gündem oldu. Türkiye'nin performansı ve Arda Güler'in füzesi manşetleri süsledi. Otoritelerin ortak yorumu Türkiye-Gürcistan'ın şu ana kadar açık ara turnuvanın en iyi mücadelesi olduğu yönündeydi denilmiş. Ee, İspanya'dan As gazetesi Arda Güler'in başyapıtı Real Madridli futbolcu sol ayağıyla yaptığı muhteşem bir vuruşla Türkiye'ye gal- Türkiye'ye galibiyeti yaşattı. İngiltere'den B B C Türk Messi kendini duyurdu. Türkiye Avrupa Şampiyonası'ndaki ilk maçında üç birlik galibiyetle Gürcistan'ın kalbini kırarken Arda Güler en iyi golü için erken adaylardan birisi oldu denilmiş. Yine İngiltere'den de e, Türkiye fırtınadan kurtulup Gürcistan'ı yenerken Arda Güler gök gürültüsünü getiriyor. En iyi gecesi Euro iki bin yirmi dördün denilmiş. Bizim oynadığımız karşılaşma şu ana kadar oynanan en keyifli Mücadeleci e, karşılaşma olarak da dış basında kendine yer bulmuş diyelim. Şimdi foto maçla, foto maç ana sayfasıyla devam edeceğiz değerli izleyenler. Fanatik'in ardından foto maçta da yine kulüplerden gelişmeler e, üst başlıklarda yer bulmuş ve hemen altında da yine e, Arda Güler'in attığı muhteşem golün tüm dünyayı salladığı yazılmış. Şimdi hemen Batshuayi Galatasaray'da başlığını bir inceleyelim, ardından devam edelim. Cimbom otuz yaşındaki forvet Fenerbahçe'nin elinden kaptı denilmiş. Bu transfer böyle yer bulmuş. Son iki sezondur sarı lacivertli forma giyen Batshuayi ile anlaştı Galatasaray. Kanarya'da bu sezon kırk üç maçta yirmi dört gol atmıştı. üç de asist yapmıştı Belçikalı forvet. üç milyon euro yıllık ücret ve bir milyon euro da imza parası teklifi sunulmuştu. otuz yaşındaki golcüye üç milyon euro yıllık ücret, iki milyon euro imza parası önerdi ve bu iş bitti denilmiş. üç yıllık imza atacağı duyurulmuş yine burada da Batshuayi'nin. Lukaku'nun peşinde diyor Fenerbahçe. Batshuayi Galatasaray'a kaptıran Fenerbahçe bonservisi Chelsea'de bulunan forvet Romelu Lukaku'nun peşine düştü. İtalya'da yayın yapan La Gazzetta dello Sport, Mourinho'nun otuz bir yaşındaki forvetin transfer edilmesini istediği öne sürdü denilmiş değerli izleyenler. Şimdi hemen altına devam edelim milli takımımızla. Aman tanrım, bu nasıl bir gol başlığını görüyorsunuz şimdi. E, futbolcuların da golle ilgili yaptığı yorumlar burada yer bulmuş. Mbappe bile şaşırdı, inanılmaz bir gol diyor. Arda Google'ı bile çökertti e, şeklinde e, yazılar var. Arda Güler için Türk Messi rüya gibi şaheser, başyapıt peri masalı, Robben gibi vurdu, altın çocuk manşetleri atıldı. Milli takımımıza ve taraftarlarımıza da övgü yağdı denilmiş gol ve e, maçla ilgili olarak yine gazetelerde nasıl başlıklar kullanıldığı hemen yazının içeriğinde var değerli izleyenler. Bir bakalım e, İspanya'dan Deportivo Tanrım Arda nasıl bir gol attı manşeti atmış. İngiliz gazetesi Sky Sports'ta harika çocuktan sersemletici bir gol şeklinde bir başlık kullanmış. B B C Sports'ta olayı bir adım ileri taşıyarak Arda için Türk Messi kendini duyurdu şeklinde yorum yapmış ve daha bir sürü gazetede burada yer bulmuş değerli izleyenler. Gazeteler ve attıkları başlıklar hem maçla hem Arda ile ilgili olarak burada e, detaylı bir şekilde yer bulmuş. Yine iç sayfalarda da inceleyeceğiz, bakacağız onlara. Şimdi fotomaç iç sayfasıyla devam edelim. E, Arda Güler'in Gürcistan attığı muhteşem gol tüm dünyayı salladı. Harika çocuktan sersemletici gol başlığı var. Yine e, daha da detaylandırılmış burada bir önceki sayfa ve Arda'nın golü. Arda Güler için Türk Messi rüya gibi şaheser başyapıt Peri masalı e, Robben gibi vurdu. Altın çocuk manşetleri vardı. Milli takımımıza ve taraftarlarımıza da övgüler yağdı şeklinde e, yine detaylar burada yer bulmuş gazete sayfasında değerli izleyenler. Şimdi detaylarına bakacağız. Ee, yine Bild gazetesi Dortmund stadyumu titredi şeklinde. Stadyumun güney tribünü Türk taraftarlar tarafından kırmızı bir duvara, evet ekranlarınıza da geldi değerli izleyenler, duvara dönüştü denilmiş. Arnavutluğun İtalya'ya attığı rekor gol bile bu coşkuyu karşılayamadı denilmiş. E, La Gazzetta'yla devam edelim. Robben gibi vurdu. Montella Almanya'ya iki genç oyuncusuyla geldi. iki bin beş doğumlu Kenan Yıldız ve Arda Güler sırasıyla Juventus ve Real Madrid'e attılar ve kanatlarda oynuyorlar denilmiş. Ee, hızlı bir şekilde bakalım istiyorum. Tutto Sport'a bakalım. Arda Güler'in peri masalı Türkiye Avrupa Şampiyonası açılışında parti veriyor. Montella'nın öğrencileri altmış beşinci dakikada Arda Güler'in uzaktan harika şutuyla öne geçti. yirmi beş metreden sol ayağıyla yaptığı vuruş geçti. Son çok geçmeden e, üst direğe çarptı. Türkleri korkuttu. Türkiye daha sonra oyunun kontrolünü tekrar ele aldı denilmiş. Yine e, Marka gazetesinde altın değerinde başlığı var. As gazetesi Arda'nın şaheseri demiş. Arda Güler Avrupa Şampiyonası'ndaki ilk çıkışını şık bir şekilde yaptı. Bir başyapıta imza attı ve sadece büyüklere ayrılmış bir alana ulaştı. Türkiye eşsiz bir yeteneğe sahip denilmiş. Yine Deportivo, B B C gazetesi, Records gazetesi, Sky Sports, yine Daily Mail aynı şekilde Arda'nın ve e, bu harika golü başlıklarına taşımış. Hem performans hem gol olarak Arda'dan övgüyle bahsedilmiş değerli izleyenler. Oldukça fazla burada gazete başlığı var, atılan manşetler var. Hepsine tek tek şu an giremeyeceğiz ama genel olarak bakıldığında son derece övgü e, dolu sözlerle bahsedilmiş Arda'dan. Şimdi Ancelotti'nin mesajına bakalım. E, Arda Ancelotti hocamız maçtan önce bana mesaj attı, başarılar diledi. Real Madrid'in desteği de beni çok motive ediyor. Buradaki herkesin hakkını vermek gerekiyor. İnanılmaz bir atmosfer vardı şeklinde Arda'nın duyguları bu şekilde ve devam ediyor. Henüz hayal ettiklerim gerçeğe dönüşmedi. Sadece bunlar birkaçı çok güzel gol oldu. Hislerimi anlatmak çok kolay değil. Atmosfer inanılmazdı. Halkımızı mutlu ettiğimiz için çok mutluyuz. Gol olacağını vururken hissettim şeklinde duygularını bu şekilde Arda paylaşmış.
Bir sonraki sayfamızla devam edelim. Akşam gazetesi olacak. Bir sonraki sayfamızda Akşam Spor sayfasıyla devam edeceğiz. Arda hep zirveye güler şeklinde e, soyadına da istinaden bir başlık e, var. Arda Güler gruptaki ilk maçlara bakıldığında istatistiklerde zirveye çıktı. Şimdiye dek kanatta görev yapan oyuncular arasında en iyi pas rakamlarına da Arda ulaştı denilmiş. Evet, devam edelim şimdi. Nazara inanıyoruz, içimizden seviniyoruz şeklinde de bir e, köşe yazısının başlığı var. Avrupa'dan Amerika kıtasına her yerde haberlere konu olan Arda Güler, Türk Messi diye manşetlere taşındı. Gürcistan maçında sihrini konuşturan Milli Yıldız'ın babası, nazara inanıyoruz, sevinci içimizde yaşıyoruz dedi denilmiş burada da. Şimdi detaylarına bakalım. Yine burada da yazıda da e, aynı şekilde bütün atılan, dış medyada atılan başlıklar yer bulmuş e, ve Gürcistan maçında yaşananların ardından gündemin zirvesi oldu Arda Güler. Babası Ümit Güler de e, konuyla ilgili olarak yine bu başlıklarla ilgili olarak mütevazi e, davranıp çok sevinçli olduklarını fakat nazara inandıklarını belirtmiş. Herkes gibi biz de çok gururlandık, çok mutlu olduk. Galip geldiğimiz için de sevindik. Nazara inanan insanlarız biz. Biraz sevincimizi içimizde yaşamayı seçiyoruz. Bunu doğru buluyoruz şeklinde bir açıklaması olmuş babasının da. Şimdi Abdülkerim'in yine açıklamaları var burada da, iyiydik ama biraz fazla pozisyon verdik şeklinde. E, basın mensuplarının sorularını yanıtlamıştı. Haberimizde de vardı Abdülkerim. Gürcistan maçında iyi bir futbol sergiledik. Ronaldo benim için dünyadaki en iyi futbolcu. Bizim için rakip fark etmez. Portekiz'e karşı en iyi şekilde oynayacağız. Saç stilimin bana uğur getirdiğini düşünüyorum. Gürcistan maçında da iyiydik ama biraz fazla pozisyon verdik. Arda topu ayağına alınca hepimiz zaten rahatlıyoruz şeklinde açıklamaları var. En iyi adayız Mert Müldür ve Arda'nın golleri Euro iki bin yirmi dörtte ilk hafta grup maçlarının en iyi golüne aday gösterildi. Oylama U E F A'nın sitesinde denilmiş e, burada da. En az çeyrek final şeklinde Başkan, Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Büyükekşi'nin de açıklamaları var. Gürcistan marşının yuhalanması dışında her şey güzeldi. Hocamız biraz gergindi, ailesiyle bile görüşmedi. Çok eleştirildi. Kafamızdan geçen en az çeyrek final. Hoca adım adım gitmemiz gerektiğini söylüyor. Yarı otomatik sistem birkaç santimle golümüzü silmese maç kopacaktı. Türkiye'de dövdüğümüz hakem burada maç yönetiyor. Daha iddialı olmak için diyorum ki iki bin otuz iki takımını kuruyoruz. Can Uzun şu an yok ama Arda, Semih hepsi tecrübelenecek. Arda Güler çocukların sevgilisi, rol model, takımda da çok seviliyor şeklinde Başkan Büyükekşi'nin de açıklamaları yine burada yer bulmuş değerli izleyenler. Şimdi son sayfamızla devam edeceğiz. Milliyet sayfası gelecek. Şimdi de ekranlarınızda e, Dünya Arda Güler'i konuştu, Türk Messi şeklinde ve yine diğer gazetelerde olduğu gibi e, Arda'nın e, ön planda olduğu bir sayfayı daha inceleyeceğiz. Yine başlıkları Arda süslüyor. E, sadece zaten bizim başlıklarımız, manşetlerimiz değil, Avrupa'nın e, manşetlerini süslüyor. Genç yetenek Real Madrid'e transferiyle dünya yıldızı olmaya adım atan Arda Güler, A milli takımımızın Gürcistan'ı üç bir yendiği maçtaki ikinci golüyle mest etti. İngiliz B B C kanalı kendisinden Türk Messi, Fransız Le Figaro'da Türkiye'nin mücevheri şeklinde e, Arda'dan bahsetti denilmiş. Herkesin gözü onda. Detayına bakacağım. Türk milli takımında parlayan Arda Güler, hem Real Madrid'de hem Türk milli takımında parlayan Arda Güler şimdiden gençlerin idolü haline geldi. Gürcistan'la oynanan karşılaşmada seremoniye çıkan çocukların ilgi odağı olan Arda, minikler tarafından da dikkatlice izlendi denilmiş. Evet, bu görüntüler de çok güzel değerli izleyenler. Miniklerin, tüm miniklerin Arda'ya olan ilgisi fotoğrafa da yansımıştı, görüntülere de yansımıştı. Yine burada da yer bulmuş fotoğrafta zaten gazetede. Sultanlardan Arda Güler sevinci, Arda Güler'in kendisine has gol sevinci dünyadaki diğer gururumuz olan Filenin Sultanları tarafından da benimsendi. Başarılı futbolcunun Gürcistan'a attığı gol sonrasında işaret parmağıyla gökyüzünü gösteren hareketi kadın voleybol milli takımımızın oyuncuları tarafından da yapıldı ve sosyal medyada paylaşıldı. Milli futbolcu, gol sevincimin anlamı tevekküle dayanıyor. Her şeyin Allah'tan geldiğine inanıyorum. Çok çalışıyorum. Gerisini Allah'a bırakıyorum şeklinde gol sevinciyle ilgili olarak da açıklamalarda bulunmuştu. Mehter Marşı'yla motivasyon. Son olarak burayı inceleyelim, devam edelim. Sıradaki haberimizle Abdülkerim'in sırrı. Milli takıma geldiğimde maçlardan önce genelde Mehter Marşı dinliyorum. Savaşa gidiyormuş gibi hissettiriyor bana ifadesini kullandı. Samet'in son maçta on üzerinden onla oynadığını söyleyerek benim şortumu giydiğini maçtan sonra internette gördüm. Yanlışlıkla giymiş Samet, belki uğur getirmiştir şeklinde açıklamalarına devam etmiş. Bizim kimseden bir çekincemiz yok. Çok iyi bir takımız. Hocamız elinden geleni yapacaktır. Ronaldo benim için dünyadaki en iyi oyuncu. Ona karşı oynamak benim için büyük bir gurur olacak şeklinde açıklamalarına da yer verilmiş Abdülkerim'in değerli izleyenler. Gazete sayfalarımızı tamamlayalım. Evet, yine gazetelerle devam edeceğiz değerli izleyenler. Şöyle hızlı bir şekilde bakacağız gazetelere. E, Fotomaç ve Fanatik ana sayfalarımız olacak. Hemen Fanatik ilk sayfayla başlayalım. Gazete başlıklarına bakalım. Ee, Avrupa'da gündem bizim çocuklar şeklinde bir başlık var. Hemen öncesinde de yukarıda kulüplerden e, detaylar Verilmiş. Galatasaray'ın Batshuayi ile anlaştı yazıyor. Beşiktaş'ta stopere Laporte, forvete Origi ve Fenerbahçe'de Manchester'dan iki yıldız birden Fenerbahçe'nin talip olduğu Casemiro, Lindelof şeklinde detaylarda yer bulmuş. Şimdi bunlar kulüplerdeki haberlerdi ve yine e, Fırtına'da da gündemin Oğuz Aydın olduğu yazıyor. Hemen hızlı bir şekilde milli takımımıza gelelim. Daha ilk günden Euro iki bin yirmi dördü salladık. Avrupa'da gündem bizim çocuklar şeklinde bir başlık var millilerle ilgili olarak. Ay Yıldızlıların Gürcistan'ı üç bir yendiği maç Avrupa'da gündem oldu. Türkiye'nin performansı ve Arda Güler'in füzesi manşetleri süsledi. Otoritelerin ortak yorumu Türkiye Gürcistan'ın şu ana kadar açık ara turnuvanın en iyi mücadelesi olduğu yönündeydi.